Bugün kanalımızın ilk uzun videosuyla karşınızdayım. Bugün eFootball, kısacası P E S videosu çekeceğim. Şöyle yüklenmesini bekliyorum. Evet, yüklendi arkadaşlar. Gerçekten kanalımızın ilk uzun videosunun P E S videosu olacağını hiç düşünmemiştim. Şimdi başlıyoruz. Girişi başlattım arkadaşlar. Girir birazdan. Eğer bu videoya bir gün içerisinde iki like gelirse bu yani P E S serisinin ikinci bölümünü çekeceğim. Başka hangi oyunları çekmemi isterseniz yazabilirsiniz. Ama yine ben size söyleyeyim. Brawl Stars'ı Ay Brawl Stars demişim, pardon. Futbol editlerini bırakmayacağım arkadaşlar. Hala çekeceğim. Şöyle biraz sesini kısalım. Çok sesli oldu. Arkadaşlar oyun planında bir şey varmış. Hemen ona bakalım. Yedeklerinden iki kişi eksik diyor. Direkt hiç bekleyemeyeceğim iki tane. Direkt koyayım arkadaşlar. Çünkü hiç uğraşamam. Tamamdır. Yani gerçekten kanalımızın ilk uzun videosu, hemen gol olduğu yapalım. Evet, yüklenmesini. Evet, yüklendi. Ben genelde burada sağ alta vururum arkadaşlar. Evet, sürekli de gol oluyor zaten. Şaşırdık mı? Hayır. Evet, gol oldu. Hiç bilmiyorduk kesinlikle. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada otuz abone olmuşum. Size olmuşum değil. Olmuşuz. Size ne kadar teşekkür etsem azdır arkadaşlar. Yani bir aydan kısa bir süre içerisinde otuz abone olduk. Ve ben kırk yedi shorts videosu çektim. Gerçekten iyi bir başarı yakaladık. Hemen ligime girelim. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. O kadar iyi oynayamam ise. O yüzden ben burada genellikle orta seviye oynuyorum. Evet, başlıyoruz. Bugün çok hastayım arkadaşlar. Hasta hasta video yetiştirmek için uğraşıyorum. Geçmiş olsun alırım. Biz Messi'ye koymamızı diyelim. Ben geldim araya. Mbappe niye yedekte? Tamam. Mbappe niye yedekte ya? Arkadaşlar gerçekten çok hastayım.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Arada bir şey burnumu çekersem kusura bakmayın.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Ben susacağım, siz spikeri dinleyin.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu bitirebilecek mi?
Hayır ya.
Muhteşem, muhteşem bir rekor.
Susayım diyorum ama susamıyorum arkadaşlar.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Yani oyun oynarken susmaya pek alışkın değilimdir ama sizin için susmaya çalışacağım.
Messi yüksekten, çok yükseklerden bir kafa, top ağlarda.
Attık be. Attık be.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Barcelona harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Cristiano Ronaldo.
Hayır, son anda kurtardı.
Muhteşem bir kurtarış.
Ah.
Cristiano Ronaldo kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Güzel vurdum aslında.
Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Çok bastım yanlışlıkla.
Yakın mesafeden kafa.
Kusura bakmayın ya.
Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Yanlışlıkla çok bastım.
Can sıkıcı bir durum.
Şöyle. Yes.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Denis Suarez. G'ye ayak koydu. De Arrascaeta. Cristiano Ronaldo. Foden. Ve topu ağlara yolluyor.
Yes. İkiyi de attık.
Taraftarlar istedi. O yaptı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Barcelona cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Hocam ne yaptın ya? Bize mi faul, onlara mı faul?
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Ben onu anlayamadım.
Aa, biz kullanıyormuşuz, şaşırdım. Şöyle
Van Dijk.
Şöyle.
Geri ortaya yolladı. Cristiano Ronaldo. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Barcelona kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi.
Son vuruş.
Arkadaşlar ben geçenlerde buralardan bir gol atmıştım.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Onun gazına geldim galiba.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Oralardan deniyorum.
Yeremy Pino. Aradan bir pas. Büyük şans. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. De Arrascaeta. Messi. Şutu gönderdi.
Hayır, çok güzel vurmuştum oysa ki ya.
İnanılmaz performans. Şahane bir şut. Şahane bir kurtarış.
Oh.
Barcelona kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
There will be three minutes added time.
Cristiano Ronaldo. Mbappe. Kaleye. Kaleciyi endişelendirmiyor.
Neyse.
Evet, bunu bekliyordum.
Evet. sekiz dakika olmuş bile arkadaşlar.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Gerçekten şaşırdım. sekiz dakika olmuş videoyu başlatalı. Arkadaşlar on beş dakika sürecek bu arada.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi.
Yani bu videoyu on beş dakika sürdürmeye çalışacağım ki.
Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
So that was the first half.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
Still plenty of time left for a comeback.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Valverde
Barcelona ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler.
Böyle rutin olsun. Evet, arkadaşlar ne oluyor? Aa, iki kanat alamadığımdan değil mi? O zaman genişlettim. Neyi kullanacağım?
Evet. İkinci yarıya da giriyoruz arkadaşlar.
Substitution in progress.
Ben yine susacağım, siz spikeri dinleyeceksiniz.
Yeniden bir aradayız. Muçi. Büyük şans. Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Arkadaşlar bazen konuşabilirim bu arada. Kusura bakmayın, spikeri duyamazsınız. Ve spikerin sesinden beni de duyamıyor olabilirsiniz.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
Özür dilerim.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Yeremy Pino ve şut geldi.
Nereye vurdu lan o öyle?
Ve üstten dışarıda.
Şaşırtıcı bir şey.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ne oldu lan orada? Hayır.
Topa ilk kim yetişecek?
Tamamdır.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Ya bu nasıl pas ya?
Şut şansı.
Hayır.
Offside'e yakalandı.
Offside'miş arkadaşlar. Yani tepkimi sevmeyelim. Yani ben yani sizin like'larınıza bağlı video çekeceğim.
Kimi? Cristiano Ronaldo tüm baskının odağında gibi duruyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü.
Cristiano Ronaldo! Bir kez daha kusursuz bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. İsabetsiz bir pas. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Kafa! Gol geldi.
Bir tane daha attık arkadaşlar.
Resmen tarihi Bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
O nasıl gol sevinci lan? Bir gol sevincine bakayım dedim, merak ettim. İlk defa böyle bir gol sevinci görüyorum e-futbolda.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
The goal scorer for Barcelona after sixty-eight minutes is number eleven, Cristiano Ronaldo.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Substitution on the field, number fourteen.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Coming on the field is number ten,
Şu an...
Deniyor.
Dani Parejo.
Olmadı. Top dışarıda.
Deneyim dedim, olmadı.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Substitution on the field, number twenty-one. Coming on to replace him is number
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Arkadaşlar size hatırlatayım.
twenty-two, Ayoze Perez.
Şey, elli abone olunca size sözüm olsun yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
Sağ kanada oynadı. Müdahale hiç gecikmedi. Dani Parejo. Güzel bir pas geldi. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Vur. Hayır ya. Geri kaçtı.
Kontratağa başlatabilecek mi? Sert bir müdahale. Güzel oynadı. Çok önemli bir müdahale. Dani Parejo. Bari.
Hayır hayır hayır. Hayır.
İleri doğru. Şut geliyor. Ve top dışarı çıkıyor.
Eğer arkadaşlar otuz üç abone olursak kedimi göstereceğim size. Kedim çok tatlıdır bu arada.
Substitution on the field, number fifteen. Coming on the field is number seven, Gerard Moreno.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum. Gerard Moreno oyuna girmek için kenarda. Hocanın nasıl bir taktik düşündüğünü az çok tahmin edebiliyoruz.
Abi şey
Heyecan verici bir son bizi bekliyor. Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
giremedi ki.
Ve pasa müdahale geldi.
Six added minutes has been indicated.
G'ye topu geri alıyor.
Arkadaşlar çoğunuz uzun video istemiyordu.
Dani Parejo. Gerard Moreno.
Abonelerin artması için ve bazı kişilerin
Enfes oynadı. Vites yüksel. Bitirebilecek mi? Kaleci müthiş bir müdahale.
Bu arada arkadaşlar bu maç bitsin. Bitirelim. Bir de size bir şey daha göstereyim, bitirelim. Bu maçtan sonra size oyuncularımın istatistiklerini göstereceğim. Yani kaç maçta kaç gol attıkları.
Valverde golünü attı, devamını arıyor. Buraya kadar maç bitti.
Tamamdır arkadaşlar, maç bitti.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta
Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş arkadaşlar, şaka gibi. Mevcut ödül yok diyor. Evet. En yakın rakibimize altı puan fark atmışız. Arkadaşlar size dediğim gibi oyuncularımın kaç gol, kaç maçta kaç gol attıklarını göstereyim hemen. Neuer yirmi altı maçta iki gol. Alexander Arnold kırk sekiz maçta iki gol. Virgil van Dijk otuz üç maçta bir gol. Philip Foden on beş maçta bir gol. Kimmich yirmi üç maçta iki gol. Sofyan Amrabat yirmi altı maçta iki gol. Sergio Busquets kırk sekiz maçta bir gol. Bu adamın ismini ben de okuyamıyorum. on bir maçta dokuz gol. Lionel Messi elli iki maçta doksan yedi gol. Angel Di Maria otuz üç maçta on üç gol. Cristiano Ronaldo ha, ilerleme puanı varmış. Önce onu yükselteyim. Sonra istatistikliği kaç olduğuna bakarız. Ve Cristiano Ronaldo yedi maçta kırk bir gol. Arkadaşlar bunları da gösterdim. İnşallah videodan memnun olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay.